YouTube kanalımdan hepinize merhabalar. Bugünkü tarifim glutensiz Efi Badem Kurabiyesi. Hem görüntüsü hem de lezzet anlamında çok güzel bir kurabiye. Hemen yapımına başlayalım arkadaşlar. İlk etapta 2,5 su bardağı elenmiş unum var ve unumu geniş bir tavada kavurmaya başladım. Bu kurabiyenin özelliği unun kavrulmuş olması. 10 dakikaya yakın kısık ateşte rengi böyle değişinceye kadar kavuruyorum. Kısık ateşte kavurmaya dikkat edelim. Daha sonra unumuzu bir kasenin içerisine alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Unumuz soğuk olacak. Ve hemen kurabiyemi yapmaya başlıyorum. Bütün malzemelerimiz oda sıcaklığında olsun. 125 grama yakın tereyağı kullandım. 1 yumurta ve 1 çay bardağı pudra şekerle bütün malzemeleri karıştırdım. Daha sonra üzerine 2,5 su bardağı unumu ekledim. Karıştırdım ve bademimi ekledim son olarak da. Güzelce kurabiye hamurunu yoğurdum ve küçük toplar halinde yuvarladım. Ceviz büyüklüğünde gördüğünüz gibi. 170 derecelik fırında 15 ya da 20 dakikaya yakın pişiriyoruz kurabiyelerimizi. Ve fırından çıkardıktan sonra ılımaya bırakıyoruz. Ilıdıktan sonra pudra şekerini güzelce batırıyoruz. Kurabiyemizin dediğim gibi ılıması gerekiyor. Çok sıcak olursa pudra şekeri eriyebilir. O yüzden ılık olması gerekiyor. Ve kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.